Barış Manço.
Michael Jackson.
Teoman.
Barış Barış Manço'nun çakması.
İsmail Y K.
Barış Manço.
Barış Akarsu'yu.
Rammstein.
Barış Manço.
Barış Akarsu. Barış Manço.
Raki.
Barış Manço evet.
Barış Manço.
Barış Manço.
Şimdi bak, Protein Ocean sponsorluğunda bunu alıyorsun kardeşim bak. Kafein. Hiç kahve içmeye gerek yok. Vücuttan mineralleri atmaya gerek yok kahve için. Bak. Arttın. Bir tane içsen ne olur? İki tane pek gerek yok.
To help me ascend and to help me become stronger than I ever thought I could be as is. Now watch me as I mog these mere mortals, as I rise up and I become the master of my destiny. All in your honor, all for you, and all in your name. I miss you as is, and I won't stop until I mog them all and show them just how powerful and just how mighty.
Baba hangimiz daha kaslıyız bakalım mı? Ananı sikeyim hocam, ben kapatıyorum, siktir et. Yok.
Bilmişken tam Rocky'ye benziyor ama.
Ama vücudum daha çok benziyor.
Bakayım, vücudun hiç benzemiyor.
Siktir lan ya.
Bu da benim yağmurumla aynısını almış lan.
Bağırma lan.
Kanka çıkarayım mı istersen?
Çıkar lan tabii. Çıkar o. Oha. Mandalina bile dayanamadı.
Bile dayanamadı.
Saçların gerçek mi?
Yok, peruk. Göstereyim mi?
Hı. Göster.
Kanka göstermem ya.
Gerçek gibime geldi.
Bakayım. Yok, çok çok peruk gibi durmuyorlar mı?
Alttan sesin mesin düzgün.
Kanka gay değilim ya gerçekten.
Biseksüel.
Kanka biseksüel de değilim. Tamamen yüzde yüz kızlardan hoşlanıyorum. Bak, kızlardan hoşlanmasam böyle vücudu asla yapmazdım.
Bu arada doğru.
Çok tatlısın.
Kanka sen pek öyle değilsin ya. Çok yağlısın.
Vallahi beni s**mediler.
Sıkıntı yok o zaman. Keşke... Ay pardon, keşke nereden çıktı? İyi ki s**memiş.
Keşke sikselerdi.
Oha. İlkay!
İlkay! Hazreti İlkay, oh my god!
Hazreti İsa!
Var mı sende, var mı ha?
Oğlum ben siz gibi elli kilo muyum lan?
Var mı ha, var mı?
Ben sizin gibi elli kilo muyum lan?
Var mı sende, var mı?
Ağzına vurduğum an bende teknik var, teknik.
Aynen kanka.
İğne basmışsın, iğne basmışsın ama.
İğneyi basmış. Az önce yaydın oldu. Az
Senin amına koyayım, seni kız sandım lan. Pezevenk kırmızı giyinir.
Kanka kız olsam sana mı bakarım ya? Çok çirkinsin. Abi
Oy, Oğlum o kas ne lan?
nasıl?
Bak ben de göstereyim mi?
Gösterme.
Protein tozu kullanmış şurada iki saattir. Protein tozu. Ben full natürelim ve senden daha fazla kaslarım var.
Oha!
Kanka aşırı iyisin ya.
Ya whey protein, whey.
Kanka,
Sadece whey.
Whey, whey marka değil ki. Whey ismi. Türü. Whey marka değil yani.
Ne zaman buluşacağız?
Bunun markası ne o zaman?
Önemli olan markası. Kanki ne haber?
İyidir kanka, senden ne haber?
Afiyet olsun kanki.
Eyvallah.
Kanki nasıl?
Harbiden yakışıklı adamsın ya birader. Yanlış anlama. bak, Bak.
Kanki çok sağ ol. Sen de yakışıklısın ama benim kadar değil.
Tabii canım, sen daha iyisin. Seviliyorsun.
Şaka yapıyorum kanka. Kanka senin kollar,
Kanka senin kollar büyük gibi duruyor.
Kanka sen vücuttan anlıyor musun?
Kanka sen vücuttan anlıyor musun?
Evet. Bakayım.
Ben yeni başladım da forma bakar mısın?
Ben yeni başladım da forma bakar mısın?
Bakayım. Sen bir amcuk istiyorsun galiba ha?
Oluyor mu?
İlaç basmışsın ilaç. Reis olmaz, doğal ol amına koyayım ya. Natural ol biraz.
Kanka zaten yüzde yüz.
Kanka zaten yüzde yüz öyle.
Sen kesin sikicisin amına koyayım. Kesin burada kız arıyorsun. Sikine dövme yapmış.
Kanka
Kanka yeterince kızı.
Oraya nasıl dövme yaptın?
Kanka yeterince kızı.
Soyundun mu?
Soyundum kanka, açtım sikimi.
Soyundum kanka, açtım sikimi.
Oo.
Bir de kıza yaptırdım.
Bir de kıza yaptırdım.
Oo.
Bu işler böyledir.
Nerede yaşıyorsun?
Bu işler böyle.
Oo. Barış Manço yok lan Barış Akar.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Evet.
Kanka kaslı mıyım?
Bakalım. Uy. Bak bizim yanımızda bir tane çocuk var, çok kaslı. Göster bakayım kaslarını.
Yunan tanrısı resmen.
Bak Dur önce bir bir hareket lazım.
Fena bir adam.
Bak bak göster şimdi bak.
Ama bunun göğüsleri boş ya biraz.
Sen de bekle, sen de şey yapsana kanka.
Kanka soyunmam, sadece karın kaslarımı gösterebilirim.
Aa, karın kasları gösteriyor.
Oo dövme var lan, çok iyi.
Oy. Oy. O dövme ne öyle?
Dövme de çok anlamlı bence.
Kanka, Dövme, dövme sadece kızlara özel.
İyi yerde.
Dövmeyi gösteremem.
Ben anladım zaten.
Nasıl?
Of. Sikebilirsin yani beni.
Yok kanka olmaz, abartma.
Selam canım. Saçlar peruk mu baksana?
Oo.
Saçlar peruk mu ya?